Merhaba arkadaşlar, Kardeşlerim dizisinin geçen bölümü çoğunlukla flashback sahnelerden oluşuyordu. Bunun sebebi ise hava koşullarından kaynaklanıyor. Çünkü hava koşulları kötü olunca birçok sahne çekilemiyor. Bu yüzden yapım bölümü yetiştirmek için böyle flashback sahnelere yer veriyor. Sado'nun eşi ise geçen bölüm Sado'nun cezaevinde çektiği videoyu Suzan'a verdi. Suzan bu görüntüleri Asiye'yi kurtarmak için geçen bölüm sildi. Fakat Suzan Sado'nun videosunu Sado'nun eşinin verdiği flash bellekten silmedi. Büyük ihtimalle Suzan bu flash belleği unuttu veya Şevval'den bu görüntüleri gizledi. Büyük ihtimalle bu görüntüler, Şevval'ın vedası yakınlaşınca bu görüntüler Suzan tarafından veya başka biri tarafından tekrar ortaya çıkartılacak. Süreyya ise, geçen bölüm Akif ve Nebahat'ın, Yaman ve Suzan'ın arasını yapmaya çalıştığını öğrendi. Süreyya ileriki bölümlerde, Suzan ve Yaman'ın baş başa kalmasını istemeyecek ve Suzan ve Yaman'ın arasını bozmak için yeni planlar yapmaya başlayacak. Ayrıca birkaç bölüm içinde Suzan ve Süreyya'nın arası, Yaman yüzünden bozulmaya başlayacak. Yaman Süreyya'ya yüz vermediği zaman ise, Süreyya Nebahat ve Akif'i ayırmak için her şeyi yapacak. Sizce bu sezon Süreyya Nebahat ve Akif'i ayırabilecek mi? Tahminlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız.